Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ustam, tatlı fiyatları ne kadar?
Ya bu 50 milyon.
50 milyon. Bu?
Bu 100 TL.
Başka?
Bu da 200 TL.
200 TL.
Bu da 10 TL.
10 TL.
10 milyar.
Tamam.
395 TL.
Başka?
Kadar. Ha.
Bu nedir Azat, bu nedir Azat Baba?
Şekerpare.
Şekerpare. Onun fiyatı ne kadar?
O fiyatı 150 milyar.
Allah Allah, iyi mi?
Azat Baba gelmiş misafirliğe. Azat Baba. Afiyet olsun. Lokmacı.
Ya sen nasıl müşteriye bakıyorsun? Tatlıyı kendin yiyorsun ya.
Lokmacı
Yiyor ama.
Nasıl tatlı, nasıl?
Evet, güzel.
Çok güzel mi?
Ha.
Bir tane daha ye Azat Baba.
Tamam.
Sen bir tane daha ye. Azat Baba'ya bak.
Ya yeter yeter. Yeter, biraz da, biraz da köpeklere ver Azat.
Azat Baba yesin. Azat Baba yesin.